Herkese merhabalar. Bugün hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarifimi sizinle paylaşacağım. Ee, tarifte üç yumurta kullanıyorum. Çok küçük olmamak suretiyle. Ee, üç yumurtayı bir su bardağı şekerle veya da pudra şekeriyle bir güzel çırpıyoruz. Katı malzemelerimize geçiyoruz. Bir su bardağı unumuzu artı bir yemek kaşığı ekliyoruz. İsteğe bağlı olarak isterseniz kakao ekleyebilirsiniz. Ben ekleyeceğim. Her zaman tercih ederim çünkü beyaz vanilyalı kek pek sevmiyorum. Evet, şekerli vanilyamızı da koyalım. Bir paket de kabartma tozumuz var. Bunu şöyle kakaomuzu ekledik. Şimdi bunları bir güzel çırpıyoruz. Evet. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine bir güzel yayacağız. Her tarafı eşit şekilde olacak gibi. Pastamız fırında pişerken biz de kremasını hazırlayalım bu sırada. Bir bardak soğuk sütle kremamızı hazırlıyoruz. Arkadaşlar az önce söylemeyi unuttum. Unut, aklımdayken de ekleyeyim. E, fırınımızın yüz yetmiş yüz seksen derece civarında sekiz on dakika pişirseniz yeter. Yani fırınınıza da bağlı gerçi ama yani kontrollü bir şekilde pişirin. Çünkü ince olduğu için hemen yanabiliyor. Dikkat edin. Evet, pastamızın son hali bu şekilde. Emin olun tadı daha da güzel. Ee, görüntüsünü siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Biz böyle tercih ettik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.